Merhaba arkadaşlar. Bir anaokulundaki yaş gruplarındaki öğrenci sayıları verilmiş bize. Bu anaokulunda yoklama listesine bakıldığında okula gelen üç, dört ve beş yaş grubundaki yaşları ayrı ayrı toplandığında üçünün de eşit olduğu görülüyor. O halde arkadaşlar üç, dört ve beşin ekokunu alacak olursak arkadaşlar altmış olduğunu göreceğiz. Yani üç yaş grubundan altmışı bölersek yirmi çarpı K, dört yaş grubunda dörde bölersek on beş çarpı K kişi, beşe bölersek on iki çarpı K kişi geldiğini söyleyebiliriz. Arkadaşlar yoklama listesine göre en az kaç öğrenci okula gelmemiştir diyor. O zaman gelenleri en fazla almak zorundayız. Baktığımız zaman arkadaşlar üç yaş grubu yirminin katı en fazla, K yerine üç alırsak altmış olabilir. K yerine üç alırsak kırk beş kişi gelmiş olabilir. Ve K yerine üç aldığımızda otuz altı kişi gelmiş olabilir arkadaşlar. Hepsi uygun mu bu sayılar? Evet, bundan fazla öğrenci var. O halde gelmeyen öğrenci sayısı üç yaş grubunda arkadaşlar on iki, dört yaş grubunda on ve beş yaş grubunda altı kişi. Gelmeyen öğrenci sayılarını topladığımızda yirmi iki, yirmi sekiz cevabını bulacağız. Cevabımız B seçeneğidir. Başarılar.